Eğitim-Bir-Sen Kırklareli İl Divan Toplantısı yapıldı. Eğitim-Bir-Sen Genel Başkan Yardımcısı Mesut Öner, "Türkiye'nin önündeki engellerin kaldırılması prangalarından kurtulması demokratikleşme süreçlerinin ve alanlarının daha da genişlemesi adına ciddi adım attık, kazanım ürettik ve mücadele ortaya koyduk. Bugün gelinen nokta kıymetlidir." dedi.
Bu önümüzdeki iki gün içerisinde dün bugün Tekirdağ, Kırklareli ve Edirne illerimizde teşkilatımızla bir araya geliyoruz. Genişletilmiş il divan toplantılarımızı gerçekleştiriyoruz. İnşallah toplantılarımız bereketli olsun temennisinde bulunuyorum. Eğitim-Bir-Sen 33 yılı geride bırakan bir teşkilat. 14 Şubat 1992'de kurucu genel başkanımız merhum Mehmet Akif İnan hocamız ve 14 inanmış, adanmış yürek bir adım atarsak kafes kırılır, belki birden erir zincirlerimiz diyerek bir adım attılar ve yola çıktılar. Zor zamanlarda zor imkanlarla toprağa bir tohum ektiler ve o zor süreçlerden geçen teşkilatımız hamdolsun bugün Eğitim-Bir-Sen olarak sırtını 450 bin lira yasladı. Memur Sen olarak da 1 milyon 150 binlik bir kapasiteye ulaştı. Bugün gelinen nokta kıymetlidir ve gelinen noktada hakikaten bunun mimarı sizlersiniz, kahramanları sizlersiniz. Biz sizlere canı gönülden teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun değerli dostlar.